Merhaba arkadaşlar, Sibel'in Hobi Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere bu rengarenk köpek köpeği yapacağız. Öncelikle size bu bölümde, birinci bölümde kafa ve gövde kısmını, yama kısmını, bunları yapacağız. Ee, hemen başlayalım. Gövdeden, şu kısımdan başlayalım. Evet, öncelikle kaf-, e, gövdesini yapacağız. Gövdeyle kafa birlikte örülüyor. Ayrı ayrı örmeyeceğiz. Öncelikle bu şekilde bir sihirli halka yapıyorum. Sihirli halkanın içine altı tane sık iğne yapacağım. üç, dört, beş, altı. Şuradaki ipimi çekip birleştiriyorum. İkinci sırama geçtim. İkinci sırada her tanesi, her sık iğneme çift batacağım. Şu şekilde ilkine çift batıyorum. bir, iki, yine çift, üç, dört, beş, altı. Toplamda on iki adet sık iğne olacak. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Şu arkadaki ipimi iyice sıkıyorum. Şuradaki deliğim kapansın diye. Arkadaki ipimi örnek yer belirleyici olarak koyuyorum. Şöyle birazcık bol bırakacağım. Üçüncü sırama geçtim. Üçüncü sıramda bir sık iğne, bir artır yapacağım. Bir sık iğnemi yaptım, artırma işlemimi yaptım. Sıra sonuna kadar bir sık iğne, bir artır yapacağım. Toplamda sıra sonunda on sekiz tane sık iğne elde etmiş olacağım. Dördüncü sırama geldim. Dördüncü sıramda da şuradan yer belirleyicimi çıkarayım.
Dördüncü sıramda iki tane sık iğne, bir tane tek yapacağım. Bir, iki sık iğne, bir çift, iki tek, bir çift, iki tek, bir çift, iki tek, bir çift. Sonuncuya geldim. İki tek. Son sıram çiftle bitecek. Dördüncü sıramı tamamladım. Toplamda on sekiz adet. Üçüncü sıramda on sekiz adet sık iğne olmuştu. Dördüncü sıramda yirmi dört adet sık iğne oldu. Beşinci sırama geldim. Beşinci sırada da üç sık iğne bir artır yapacağım. Sıra sonuna kadar üç sık iğne bir artım, artır yapacağım. Toplamda otuz adet sık iğnemiz olacak. Bu sıramızı bu şekilde tamamlayalım. üç sık iğne bir çift sıramı bitirdim. Toplamda otuz tane sık iğne yaptım. Şimdi altıncı sırama geçiyorum. altıncı sırada dört sık iğne bir çift yapacağız. bir, üç, dört sık iğne bir çift yapıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde tamamlayacağım. Sıra sonunda otuz altı tane sık iğnemiz olacak. Sıramızı tamamlayalım. dört sık iğne bir artır sıramızı tamamladım. Toplamda otuz altı tane sık iğne oldu. Şimdi yedinci sıramıza geldim. yedinci sıramızda hemen şöyle beş tane sık iğne bir artır yapacağız. üç, beş sık iğne, bir artır yapıyorum. Sıra sonunda toplamda kırk iki tane sık iğne olacak. Son artırma sıramız bu. Sıra sonuna kadar kırk iki tane sık iğnemizi tamamlayalım. Evet, toplam beş tek bir çift örerek kırk iki tane sık iğnemizi tamamladık. yedinci sıramızın sonuna geldik. Sıra sekizinci de sekizinci sıramızı da on sıra kırk iki adet örerek on yedinci sıramızı da dahil örerek tamamlıyoruz. on sıra örüp gelelim. Evet, sekizinci sıradan on yedinci sıraya, yani on sıra boyunca hiç artırma yapmadan kırk iki adet ördüm. on sekizinci sırama geçtik. on sekizinci sırada on iki tek bir azalt yapacağız. Başlangıç ipimi çıkarıyorum. on sekizinci sıramız on iki tane tek bir azalt. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane sık iğne, bir azalt yapacağım. Bana bakan kanatlarından sadece ön tarafından alıyorum. Ben çok sık örüyorum. O yüzden örerken zorlan, azaltma yaparken zorlanıyorum. Bir azalt yaptım. Sıra sonuna kadar on iki tek bir azalt işlemiyle sıra sonunda otuz dokuz adet sık iğne yapmış olacağım. on dokuzuncu sırama geldim. Burada üç sıra boyunca artırma eksiltme yapmadan otuz dokuz adet sık iğne öreceğim. on dokuz, yirmi, yirmi bir. yirmi birinci sıramı da otuz dokuz örüp geliyorum. yirmi birinci sıramı bitirdim. yirmi ikinci sıramda on bir tek bir azalt yapacağım. Başlangıç ipimi çıkarıyorum. on bir tek bir azalt sıramın sonunda toplamda otuz altı adet sık iğne olmuş olacak. on bir tek bir azalt sıramı da bitirdim. yirmi üçüncü sıraya geçtim. yirmi üçten yirmi altıda dahil dört sıra boyunca artırma eksiltme yapmadan otuz altı adet sık iğne örüyorum. Evet, yirmi üçten yirmi altıya kadar dört sıra boyunca sabit ördüm. yirmi yedinci sıraya geldim. Burada da dört tek bir azalt yaparak sıra sonuna kadar otuz adet sık iğne öreceğim. yirmi sekizinci sırada ise şu an yirmi sekizinci sırayı yapacağız.
bir, iki, üç sık iğne, bir azalt yapacağım. Sıra sonuna kadar üç sık iğne, bir azalt yaparak toplamda yirmi dört adet sık iğne öreceğim. yirmi dokuzuncu sıraya geçtik. Önce tarifi vermeden önce yirmi dokuzuncu sırada ne yapacağımızı söylemeden önce şeklimizi göstermek istiyorum. Şeklimiz bu şekilde. Ben, e, ipimi farklı kullandığım için böyle minik oyuncak yaptım. Siz büyük, mesela denim marka bir iple daha büyük köpek yapabilirsiniz. İpinizi ve tığınızı büyütmeniz gerekiyor büyük oyuncak yapmanız için. Ben küçük oyuncak yapmayı tercih ediyorum. Ölçüler aynı şekilde, sadece ip kalınlığı farklı olursa eğer oyuncağınız büyüyecektir. Ya da daha ince bir iple, pırlantayla mesela daha minik bir oyuncak yapabilirsiniz. Şimdi yirmi dokuzuncu sırayı söylüyorum. yirmi dokuzuncu sırada bir sıra boyunca yirmi dört tane sık iğne öreceğiz. Yani artırma eksiltme yapmayacağız. Bir sıra boyunca toplamda yirmi dört tane sık iğne öreceğiz. Artırma eksiltme yapmadan bir sıra yirmi dört sık iğne ördük. Artık gövdemiz bitti. Şimdi baş bölüm, bölümüne geçeceğiz. otuzuncu sıramızda üç tek bir çift, yani üç tane sık iğne bir çift yapacağız. Artık artırmalara başlıyoruz. iki, üç sık iğne, bir çift yapacağım. Sıra sonunu bu şekilde tamamlayarak toplamda otuz adet sık iğne oluşturacağız. Evet, baş bölgesinin ilk sırasını yaptım arkadaşlar. Şimdi sıra otuz birinci sıraya geldi. otuz birde dört tek bir çift yaparak şuradan da artırdığımızı görüyorsunuz. dört tek bir çift yapıp sıra sonunda otuz altı tane sık iğne yapacağız. otuz birinci sıramı da tamamladım. Şu an bir vazoya benziyor sanırım. Değişik bir şekil oldu ama inanın bittiğinde çok güzel olacak. Ben bir hevesle örüyorum. Tarifi de sizlere verdim ki siz de örmek isteyen arkadaşlara yardımcı olayım.
Şimdi otuz birinci sırayı tamamladık. otuz ikinci sıraya geçtik. Belli bir süre artarak gidecek bu. dört tek bir çift yaptık. beş tek bir çift yapıp kırk iki adet sık iğne oluşturacağız sıra sonumuzda. otuz ikinci sıramı da bitirdim. Artık şekli bu hal aldı. otuz üçüncü sırada altı tek bir çift yapacağız. Toplamda kırk sekiz adet sık iğne olacak. İçini henüz doldurmadım. Dolduracağımız yeri de söyleyeceğim. Şu anlık doldurmuyoruz. altı tek bir çift yapıp geliyorum. altı tek bir çift sıramı da bitirdim. Toplamda kırk sekiz tane olmuştu. otuz dördüncü sıraya geldim. Şuradan başlayarak otuz dördüncü sıraya geldim. yedi tek bir çift yapıp toplam elli iki adet sık iğne yapacağım. yedi tek bir çift artırma sıramı da ördüm. Şimdi son artırma sıramıza geldi. Bundan sonra artık eksiltmelere başlayacağız. sekiz tek bir çift örerek son artırma sıramı da tamamlıyorum. Sıra sonunda da toplam altmış adet. otuz beşinci sıramı da bitirdim. otuz altı ve kırk beş arası toplam on sıra artırma eksiltme yapmadan altmış adet sık iğneyi öreceğim. Daha sonradan kafamızın yuvarlaklığını oluşturmuş olacağız. Kafa büyüklüğümüz bu kadar. on sıradan sonra eksiltmeye başlayacağız. on sıra boyunca altmış sık iğnemi bitirdim. kırk altıncı sıraya geldim. Burada artık azaltmalara başlıyorum. Kafa boyutum, e, daraltıyoruz ve kafayı bitiriyoruz. kırk altıncı sırada sekiz tek bir azalt yapıp toplamda elli dört tane sık iğne öreceğiz. kırk altıncı sıramı ördüm. kırk yedinci sırada bir sıra boyunca artırma eksiltme yapmadan elli dört adet sık iğnemizi örelim. kırk sekizinci sıraya geldik. Burada farklı bir eksiltme yapacağız. on altı tek bir azalt yaparak sıra sonuna kadar elli bir sık iğne öreceğiz. kırk sekizi de bitirdik elli bir sık iğne ile. kırk dokuzuncu sırada on beş tek bir eksilt yapacağız. Toplamda kırk sekiz adet sık iğne öreceğiz.
ellinci sıraya geldim. ellinci sırada artırma eksiltme yapmadan bir sıra boyunca örelim. ellinci sıramı bitirdim. Artırma eksiltme yapmadan ördüm. elli birinci sırama geldim. elli birinci sırada on dört tek bir eksilt yapacağız. Toplamda kırk beş sık iğne öreceğiz. elli ikinci sıraya geçtik. elli iki ve elli üçü artırma eksiltme yapmadan iki sıra boyunca kırk beş sık iğne örelim. Elyaf doldurmadan önceki son sıramıza geldik. elli dördüncü sıra. Toplamda elli dördüncü sıra. Şimdi elli dördüncü sırada on üç tek bir eksilt yapacağız. Toplamda kırk iki adet sık iğne örmüş olacağız. İçine elyafla doldurup gözlerimizi takacağız ama, e, gözlerimizi takmadan göz yamasını yapmamız gerekiyor. Ben hemen elli dördüncü sıramı öre-, öreyim. Ondan sonra elyafımı doldurayım.
Evet, ben alt kısmını elyafla doldurdum. Şu şekilde elyafla doldurdum içini. Bayağı sert yapıyorum çünkü oynadıkça, bebek oynadıkça yumuşayacak bu. Artık bunu bırakıyorum. Önce göz yamasını, gözlerimi takmadan göz yamasını yapacaktım. Pembe renk ipimi alıyorum. Bunu farklı bir teknikle yapacağız. O yüzden tamamını anlatacağım size. Şöyle başlangıç zinciri çektim. dört tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç ve dört. İkinci zincire sık iğne yapacağım. Yanına bir sık iğne daha. Onun yanındaki tek sık iğneye üç tane sık iğne yapacağım. iki ve üç. iki sık iğne yapacağım. Yanındaki sık iğneye şöyle bir yan yana olacak. İç iç olmayacak. Yani artırma şeklinde olmayacak. Şurada sonda bir tane sık iğnem kaldı. Ona da iki kere batacağım. Birinci sıramı tamamlamış olacağım. Bir, iki. Şu ipimi koyayım buraya. Başlangıç yerim olsun. İlk sık iğneye çift batacağım. İkinci sırama geçtim. Bir, iki. İki tane sık iğne yapacağım. Bir, iki tane sık iğne yaptım. Yanına çift batacağım. Şuraya. Köşeye denk geliyor. Yanına da çift batacağım. Hemen yanına iki tane sık iğne. Bir, iki tane sık iğne kaldım. Geriye kalan üç sık iğne. Bunları da çifter batacağım. Takıldı. iki. Son sık iğneme de çift batıyorum. Başlangıç ipimi koyuyorum tekrar. üç tane sık iğne yapacağım.
bir, iki ve üç. üç tane çift batacağım. Köşelere geliyor. Yanına dört tane sık iğne. Şimdi bir tek bir çift yapacağım. Son sırama geldim. Artırma eksiltme yapmadan bir sıra öreceğim. Bir tane zincir çekiyorum. Dikecek kadar ip bırakıyorum. Göz yamamız hazır. Bu şekilde olacak. Şöyle koyacağız. Evet, ben göz yamasını birlikte yapmıştık. Diktim. İlk önce göz yamasına, daha sonra da köpeğin başından gözlerimizi geçirdik. Alttan on beş sıra, araları da dokuz sıra sık iğne olacak şekilde ayarlıyorsunuz. İçin elyaf doldurunca çok da güzel duracak.
Ee, burunlu kaldı. Burnunu en son yapacağım. En son biz elli dördüncü sırayı yapmıştık. Hala kafasını doldurmadım. Kafası hala boş. Birazcık daraldıktan sonra kafasını, e, dolduracağım. elli beşinci sırada beş tek bir eksilt yapacağım. Böylelikle her sırada birer tane eksilteceğim. E, o şekilde kafamızı kapatmaya başlayacağız artık. elli beşinci sıramı da bitirdim. elli altıncı sırada dört tek bir eksilt yaparak otuz tane sık iğne öreceğim. elli altıncı sıramızı da bitirdik. Artık sona yaklaştık. elli yedinci sıradayım. Son dört sıramız kaldı. elli yedinci sırada üç tek bir azalt yaparak yirmi dört tane sık iğne yapacağız. Artık üç tek bir azalt bir eksilt yaptıktan sonra içini elyafla dolduracağım. Ee, sertleşmesini sağlayacağım. Çünkü daha sonra çok küçük olacak ve doldurmakta sıkıntı yaşayacağım. Hemen biz sıramızı tamamlayalım. üç tek bir eksilt sıramızı bitirdim. En son iki sıramız kaldı. iki tek bir eksilt ve bir tek bir eksilt yaparak, e, buradaki deliğimizi kapatmış olacağız. Köpeğimiz böylelikle gövde kısmı oluşmuş olacak. Şöyle oynamıyor bile, yani çok sert doldurdum. Çünkü kalıp gibi dursun, güzel olsun diye. Hemen sıralarımızı tamamlayıp şuradaki kafa açıklığımızı da kapatalım.